Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda ana etek beden kalıbında pens kapatma ve godeli etek çalışması yapacağız. Bunun için ön kalıbımızı ölçüyorum. yirmi dört santim ve bunu üç parçaya bölüyorum. yirmi dört bölü üç sekiz santim. Kalıbın önünden sekiz santim sola doğru işaretliyorum. İşaretlediğim noktadan tekrar bir sekiz santim işaretliyorum. Aynı ölçüyü eteğin üst tarafından sekiz, sekiz ölçtüm ve bunları birleştiriyorum. Aynı şekilde arka etekte de sekiz, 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 sekiz işaretliyorum. Bunları da birleştiriyorum. Şimdi bu çizdiğim noktalara pensi eşit şekilde taşıyacağım. Toplamda pens değerimiz üç santimdi. üç santimi birinci çizgiye birer bir buçuk santim, bir buçuk santim eşit paylaştıracağım. Bunun için cetvelimi çizgiye yerleştirdikten sonra sıfır yetmiş beş sola, sıfır yetmiş beş sağa, ikinci çizgimden de sıfır yetmiş beş sola ve sağa işaretliyorum. Ve pensimin değeri on bir santimdi. on bir santimi işaretliyorum her iki çizgiden de. Ve işaretlerin hepsini pens ucuyla birleştiriyorum. Bu pensimiz iptal. Şimdi bu çizgiyi yukarı kadar, bele kadar açıyorum. Pensin ucuna kadar daha doğrusu.
Ve penslerimin sol tarafından, yani ön ortaya gelecek şekildeki çizgisini bu kestiğim noktaya tam ayırmadan tutacak şekilde bırakıyorum. Kesip bırakıyorum. Eteğimi milaj kağıdımın kenarına yaslıyorum ve yapıştırıyorum. Pensimi üst üste getirip yapıştırarak kapatıyorum. Ve kalıbı şu şekilde rahatlatacak şekilde serbest bırakıyorum. Ne kadar açıldığını ölçü, ölçüyoruz şu an. altı buçuk santim açma yaptı. altı buçuk santimi işaretledim. Bu orta parçayı da yapıştırıyorum. Aynı değeri ikinci parçamızdan işaretliyorum. Ve bu pensimiz de açık. Burayı da kapatacağız. İki çizgiyi üst üste getirip pensin sağ ve sol kanadını birleştirdim. Milajıma yapıştırıcıyı sürüp altı buçuk santim işaretlediğim yere yapıştırdım. Kalan kısımları da üstten yapıştırıyorum. Godeli eteğimin hatları belirlenmiş oldu. Eğri cetveli alıp regola işlemi yapıyorum. Regola işlemi demek düzeltmek anlamına gelir. Kalıbın şu ayırdığım iki noktasını cetvelle birleştirerek yeni hat çizme işlemi regoladır. Aynı işlemi tekrar burada uyguluyorum.
Penslerin açtığı değer altı buçuk santimdi. Eteğin yanından da bunun yarısı kadarını alacağım. üç nokta yirmi beş santim eteğin yan, yanından çıkıyorum. Ve bunu basen çizgisiyle birleştiriyorum. Ve burada da regola işlemimi tekrarlıyorum. Şu an ön ve arka bedenimiz eşit olduğu için, pens değerleri de eşit olduğu için arkayı uygulamıyorum. Sadece ön kalıp üzerinden kopyalama işlemime geçiyorum. Planımız hazırlandı. Şimdi kopyalama işlemi. Alttaki milajda görünen yeni hatlar etrafından tekrar çizim yapıyorum. Ön ve arka orta düz iplik diyorum. Ön ve arka eşit godeli eteğimiz hazır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.